Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Yeni bir LoL videosundayız. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi bir iskelet aldım sportta. Şuradan yadigar alalım. İtemleri alalım. Gidelim. 5-1'e girdik. Ya hepsi arkadaşlarım falan. Hadi bakalım. Yeni bir YouTube kanalı açıyorum. League of Legends ve Minecraft olacak. League of Legends. Nasıl söylenirse işte LoL, ben LoL falan diyorum. Ben de niye kıpırdayamıyorum falan dedim. Bir şey yapıyor Kalista. Kalkayım ayağa da. Heh. Ormancı ve destek oynamayı seviyorum. Genelde. Normal game serisi. Şu an normal game'deyiz. Şurada vuramayacağım ama. Dur şöyle gideyim. Videodayım diye ilk videom LoL ile ilgili. O yüzden. Tamam. Gidelim bakalım. Şu çalıya bakayım. Kesin birisi falan pusmuştur diyeceğim de pusmamış. Oh, bir an oyun kastı. FPS'im düştü. Hadi bakalım. Ya video çekiyorum ya, oyun biraz kasıyor gibi. Yani alışmam lazım. Ya ilk videom. O yüzden. Gold 5 seviyesindeyim. 0 puanım. Allah çekti. Ben de çekeyim. Birazcık vurduk en azından. 2 seviye oldum. 10 saniye sonra bir daha çekmeye de çalışırım. Şunu vuralım. Can da olsun. Şunu da vuralım. Tamamdır. Ya video pek çekmem. Yani pek de bilmem yani. YouTube'a atacağım çektiğim videoları. Hadi bakalım. Hop hop hop. Headshot. Aa, o da çekti. Tamam, şifa. Ben de bitkinlik attım. Oo, büyü. Tamam, kaçırmadı. Güzel. Gragas kanı aldı. Şu yargıların yükü de olsun da. Patikete bir sinek. Dur totem atayım. Totemi G'de veya A'da kullanıyorum ben. Ne bileyim, daha hoş geliyor. Şimdi 4'e pek şey yapamadım. Gel bakalım sen buraya. Kes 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 kes. Vur. Helal. Güzel güzel. Tamam.
Attık ya. Ne totem diyor. Çekebilirsem. Şu mana potuna basayım ya. Yok yok. Dive atma, dive atma. Geri geri. Yapmayalım o öyle. Canı birazcık düştü. Can potu da yok. Ben niye level atlamadım? Çalsamaydım. Şöyle uzak durayım da. Kaçırdı ya büyüyü. Gel lan sen. Aa, çekemedim. Çok kötü. Aa, Lee Sin gelmiş. Git lan buradan. Burayı terk et. Kaç kaç. Çekme çekme. Aa, çekti ya. Öldü. Kurtaramam. Kurtaramam ki onu da. Gel lan sen buraya. Tamam, bir şey yok. Tüh ya. Çekildi. Çekilmeseydi de. Yapacak bir şey yok. Ben daha beklerim ya burada. Benim Q gelseydi küle mi? Kule altına falan çekerdim. İyi olurdu. Dans edelim şöyle. Tamam. Güzel. Bakalım ne almış. İlk mahvolmuş güzel büyük ihtimalle. Aynen. Çek bakalım birisi kardeş. Çok milyon birikti ya. Hemen gelmesi lazım. Çok kaçırır. Ben alayım bari. Dur şuna vurayım. Ah, vurdum. Kaçacak o. Buna vururum. Alamadım. Aa. Tamam, aldı güzel. Ben de şunu vereyim ona. Şuraya bakacağım. Ejder'e bakacağım ya. Bizim ultiler girince iyi olacak ya. Kalista beni adamların üstüne atar. Çok iyi olabilir yani. Gel bakalım sen buraya. Oo, birbirimizi çektik. Çok iyiydi. Öleceğim. Aa, ittirdi. Kaç kaç, kaçmam lazım. O iyi vuruyor. Minyonlardan bayağı da hasar yedi. Öldü lan herif. <laughs> Ultisi var mı Malphite'ın? 4 de vermiş daha. Dur bakalım. Büyük gelsin de şuradan büyük alayım. Aa, çekti. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu.
Vur abi şunlara. Vur vur vur. Ölmez. Çok güzel abi. BP. Birazcık kötü oynamış olabilirim ama yine de 2 skor aldık Kalista'ya. Yani iyi oldu aslında. Blitz çektim. Yani Vayne çeksem daha iyi olabilirdi. Ben bir B'ye atayım. 1500 param da oldu. Dur şuradan bir 6 falan almaya çalışayım ya. Az kaldı zaten. Büyü sal. Büyü sal keke. Sal. Alamadım ya. Neyse. Ben be. Şuradan itemlerimizi alalım. Ya bir de şu yeni arayüz. Pek alışamadım. İtemleri alayım. Şöyle. Yardır. Dırıt. Gidelim lane'imize. İt minyonları it. Beni çeksin. Gel gel gel. Gel Keko. Gel. Beni çekmesi aslında iyi oldu. Yani Kalista çekmesi nedir en azından şey yaptık yani. Güzel güzel. Ulti 6. Ulti var diyelim. Şurada mı adam? Gel çek beni gel. Gel çek. Ultisi var ya. Dikkat etmemiz lazım. Kalista ulti atarsa kaç manası var? 100 manası var. Sadece ulti atabilir. Başka hiçbir şey atamaz. Oo, bizim takım toplanmış. Onun kule altına çekmesin. Çok kötü olur. Şunu verelim şeye. AP mi kasıyor? Yok. Daha bitirmemiş. Çok kötü attım ya. Oraya Q atar diye düşündüm de. Atmayınca kötü oldu.
Takımından biri katledildi.
Oo. Nerede öldü o? Şurada ölmüş. Darius minyon kesiyor. Ne yapsın herif? Onu orada yakaladılar. Ölür mü ki? Öldürürler mi ki?
Çekmesin, çekmesin, çekmesin. Ha, güzel. Ha, bir an böyle heyecan oldu. Çekmesin. Hakikaten ben de minyon alayım canım. Hep o mu alacak? Ultisi geldi. Yok, yemez. Ya, aa çekmesin. Oğlum çok heyecan oluyor. Çekecek gibi geliyor böyle. Şuraya görüş atayım. Hı, gel. Gel koçum sen. Daha keser mi? Dikkat et. Bak totemi kırıyor. Çakala bak. Gel lan buraya. Kırdı ya. Sonra Vayne. Vayne nerede? Gel lan buraya. Aha çekemedim ya. Sıçra attı. Güzel. Güzel kaçtı. Sıçra attı ya. Çekemedim Q'la. Şuraya totem atayım. Taramama gerek yoktu aslında ya. Oraya gitmedi. Bayağı uzun süredir. Şu büyüyü sal. Büyüyü sal. Aa, wow. Sal sal sal. Elleme. Tamam. Güzel. Oo, Lee Sin gelmiş. Sonra. Q'su olabilir var. Oo, pardon. Ejder. Totemlemedim. Totemim var. Pembe totemim. O Vayne geldi. Geri geri. Geri geri. Uğraş. Bulaşma hiç. Yeme sakın. Yeme sakın. Kaçması lazım. Beni çekmeye falan çalışacak. %100. Oo, çok kötü. Vallahi ben elimden geleni yaptım orada. Bizim takım bir şeyler yapabilir belki ama. Bitkinlik yedi ya. Çok kötü oldu. Ölecek. Aha ölmedi. Katarina vuramadı son vuruş. Malphite AP mi kasıyor? Yok, can kasmış. AP de olabilir çünkü yani iyi hasar vurabiliyor bazen. Ya ben orada çok kötü çekildim ya. Birisi ya kötü oynadım.
Hadi bakalım. Pembe de var. Bir ejder savaşı falan olursa atarım. Ejder savaşı değil aslında. Yani ejder alacak olursak. Evet biliyorum, saçma oldu. Ay ay. Hadi bakalım. Ya şu yeni arayüze pek alışamadım. İtem bitmiş ya. Kule aldılar ya. 1-0, 1-0-4, 6'ya 7. Öndeyiz sanırım. Çal kule çal. Gel işte ya. Alırız. Vur bir tane daha. Beni ittirdi ya. Oo. Geldim geldim geldim. Helal ya. Güzel güzel. İyi oynadık. Yavaşlat. Ondan asist alır mıyım? Havada öldü. Şuna da gelin abi. 10. 10 saniye. Cık, yetişmez. Hayat yetişmez. Ejder'e gidelim. Ben bir yatayım şöyle. Güzel. Oyun kastı ben ya. Ya şu video işine yeni alışıyorum. Aa çekmesin. Geliyorum abi geliyorum. Oyala oyala oyala. Oo çok kötü attım. Büyük ihtimal öleceğiz. Malphite geliyor. Aha öldürdü. Çok güzel abi. Çok güzel. VP. Well played. İyi oynadı ya. Ölecek büyük ihtimalle. Kurtaramam. Aa Gragas gelmiş. Gördüm. Vur abi bir tane daha. Havada öldü. Ultiyle aldı galiba. Güzel güzel. B'ye gidelim şurada. Tamamdır. Çok güzel. Şu itemi bitirdim. Ne alabilirim? Donmuş yürek alabilirim. Demir sorular alabilirim. Katarina çünkü takım savaşında bayağı kuvvetli olabiliyor. O yüzden.
Bir rakip katledildi.
Bilemiyorum şimdi. Bakalım bir karşı takıma. Kim kasmış, kim kasamamış. Yani şu karşı takımın en çok kasanı Darius'la Katarina. Ben şunu bir çekeyim ya. Sonra bir de çizme alırım. Gerisine bakarız. Şöyle. Tamamdır. Kaça kaç fark farkı? 92'ye.
Hadi bakalım. Geldim.
Kulene veda et.
Çekemez zaten oradan. Ben aldım işte. Onu da ben aldım. Onu da ben aldım. Bekle, totem atıyorum. Niye o çalıyı pinkledi ki?
Canlarına susamışlar.
Totem kırım. Geri dur. Güzel. Kırdım. Sonra keko. Sonra. Aa, duvar yapıştırdı. Gördüm gördüm. Kaçmamız lazım. Biri geliyor olabilir. Yok ya, gelmez gelmez. Orada totemli her yer.
Aman vermiyor.
Beni duvara yapıştırmasa Q denerdim aslında. Birisi çektim. Gel şuraya, gel gel.
Yerle bir oldu.
Ben de çektim. Aa, adam gelmiş. Aha, işte bu kadar.
Hediye.
Abi çok vurdu.
Denize dök.
Ah. Tahmin ettim aslında. Yapacak bir şey yok. O ölür mü ki orada? Şuna gelin abi. Şuna gelin. Abi şuna gelin. Ben bununla burada kapışıyorum ama beni takan yok. Yani.
Destan yazdı.
Ya beni takan yok mu Allah aşkına ya? Abi Allah aşkına. Ben tek de biber ve 1 vs 1 attım herifle. Çok komik ya. Bu kadar abi. Ya şurada 10 saat adamı tuttum ya. Hatta kesecektim.
Arkana adam bırakma.
Yani bir ulti gelseydi 8 saniye falan vardı herhalde. Yani kesebilirdim.
Okyanusun
Ultiyi atardım, ölürdü herif. Neyse, hadi hayırlısı. Ne bir şey olmaz benim açımdan ama yani boşu boşuna öldüm. Artı yani kill alırdık. Ben şu mid'e yardıracağım.
yerle bir oldu.
Bottan bir kule aldık. Ama midi tutmamız lazım. Yavaşladım. Koş koş koş. Abi onu kesme orada.
Kulen yerle bir oldu.
Neyse. Neyse. Boş.
Aa, dalmış. Görmedim. Vallahi görmedim. Ben adam vuramıyor onlara. Bilmiyorum, anlamadım. Oba. Şimdi bota inebiliriz. Bota gidelim. Ya öldü o adam şu an. Oba. Ya ölü şu an herif. Hatta kili ben alayım. Ya diyecektim de vurdu. Büyüyü sal. Aa yokmuş. Al al. Al sen al. Al seni. Tamamdır.
Onları terbiye et.
Oyun skoru 24'e 10 sanırım. Adamlar bayağı geride. Oo, Katarina iyi kastı ya. Ben de bayağı iyi kastı. Aa, sıkıştırdık.
Destan yazdı.
Oo Katarina. Ne vurdu ya? Yapacak hiçbir şey yok orada. Takım da yok zaten. Oo. Oo. Vay be. Bayağı iyi tost ettiler. Ben bunu niye alamıyorum? Hı, aldım. İki can pot alacağım. 0-3-13. Ya çok öldüm. 3 kere öldüm. Ya aslında çok değil de. Katarina kastı biraz. 7'ye 5. Bir de Darius iyi durumda. Diğer üyeler pek iyi değil. Bir Vayne işte. Be. Yani çok kasamadı ama. Yani Kalista ile vs alsalar Kalista her türlü keser. Görmedi totemi. Veya gördü takmadı. Yani toplanacağız diye. Birisi. Geliyorum abi, geliyorum. Ya bizim takım da güçlü ya. Bayağı kastık biz de. Geliyorum abi ben de.
Daha beterini hak ediyor.
Ya onu orada kesti. Bir canı bile gitmedi zaten. Vuramamış herhalde. Ya kaçmaya çalıştı. Kovala abi şunları kovala. Ya ben ejderi yardım. Ya onlar alır. Bu adamları kovalayalım.
Kesin abi. Oho combo. Combo combo. Aa, bozamadım ultisini. Bana oynuyor herif. Herif bana oynuyor. Adam bana oynuyor. Oha 4 5'te 5. Penta. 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 <laughs> Yazmadı Penta'yı galiba. Penta yazmadı mı? Cidden. Cidden yazmadı mı? Katliam 4'te 4 yaptı. Ya penta olması lazım ya. Neyse.
İnhibitör havaya uçtu.
Ben de yardırayım. Dur hatta şu itemi de alayım öyle gideyim. Nerede o? Hı. Yakut kristal. Oo. Birisi geldi.
Son ceset olmayacak.
Oo yakalandı. İnsek yiyebilir. Sırayla çıktı, çok güzel.
İki adamın indi.
Aa video kastı yine.
Takımından biri katledildi.
Bazen kasıyor böyle ya. Anlamadım. Geliyorum geliyorum geliyorum. Gelin lan buraya. Yavaşlayacağım şimdi ya. Niye bastıysam. Sen onu kes. Ana yemedi. Alır mı?
2'de 2 yaptı.
Aldı. Güzel.
Elini kana bula.
Gel bakalım sen buraya. Sen ne iş? O. Hızlı item almış. Ya bence birisi de pek iyi gitmiyor ya. Ya aslında gider de. Ya ben Yadigar'ı daha çok seviyorum. Kalkan falan atıyorsun. İyi oluyor ya. Hem sen de minyon kesiyorsun. Yani minyonu vurunca can falan da oluyor. İyi oluyor yani. Şuraya totem bırakayım. Ah bırakamadım. Bırakamadım. Bıraktım. Şurada bırakıp tarayayım. Tamam boş. Güzel. Şuraya da totemleyeyim de. Adamlara şu an ormanı bizde. Şu alt orman. Oradalar. Ben şöyle yukarı gideyim. Yardım edeyim ADC'ye. Bana yetmesin de gideyim. Hı. Tamam abi.
Tabut bulmaya değmez.
Geliyorum geliyorum. Bilmem belki gördüler. Şuradan aha orada. Yardıracak şurada totem var ya. Gördü. Mide mide. Mide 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 koş. Sıkıştın keke, ne yapacaksın? Ha? Yap. Aa, ölecek ölecek. Öldü. Allah.
Rakip ikiledi.
Nerede? Aa yanlış. Aa. Ne oluyor anlamıyorum şu an.
Kişi sonsuzluğa.
Ne oluyor anlamadım. Ne oldu arkadaş?
Tayfandan 4 kişi eksildi.
Nasıl kaybettik ya? O takım savaşı kaybettik ya. Çok saçma. Ha. <laughs> Pentasını alamadı.
Şimdi onlar düşünsün.
Herkese 4'te 4 falan atıyor. Ya çok kötü oldu. Kalista çekildi ya. Bu zaten hasar vuran Kalista var. Yasuo var. Malphite tank kasıyor yani hasar vuramıyor. Gragas da işte asırlıktan vurabildiği kadar. Ben zaten vuramıyorum. Yani. Ne bak. Ne yapabiliriz? 1500 alınıyor değil mi? Para yetmiyor. Şöyle yapalım o zaman. Bir dahaki şeyimizi alırız artık. 1000 lira lazım. Videoya bakayım. 26 dakika olmuş yani. Yani beğenirseniz de videolarımız daha hızlı gelir. Yani ne kadar çok beğeni atarsanız o kadar sevinirim, mutlu olurum. Zaten daha yeni başladım yani. O kadar like gelmesini, abone olmasını beklemiyorum. Zamanla olacak bir şey çünkü bu. Yavaşlatacağım da yavaşlatamadım. Aha.
Adetlerini hak ediyorlar.
Biri çekecek, dikkat edin. Yani çekebilir, çekecek. Ben bayağı büyüğüm zaten, üstüme bak. Şu boyumu falan büyüteyim bak. Heh, boyum büyüsün böyle. Oh. Oo, oraya girmem. Oo, çok kötü attım.
Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere.
Cidden çok kötü attım. Ya bir de normalde 60 FPS'de oynuyorum. Video çekince 40'lara falan iniyor. Yani birazcık ne bileyim tuhafıma gitti. Çok kötü atıyorum ya. Niye böyle oldu anlamadım. Canını da full dörteyim. Oo. Bir anda öyle herkes kötü falan atmaya başladı. Ya bir de birisi şu item alınca tanklaşmıyor yani. Bu en azından can veriyor. Kalkan falan atıyorsun. İyi oluyor gibi geliyor benim.
Kesin onu siz.
Köpek balıkları bayram edecek.
Ben de bunu Katarina'ya dikkat. Ölmez değil mi o? Bir vuruş.
Bir rakip katledildi.
Güzel. Güzel güzel. Gel bakayım buraya. Çok güzel abi. Lan.
Arkadaşın 2'de 2 yaptı.
Neyse boşver boşver. Vazgeç ona, vazgeç ona.
Bir oldu.
Ya, tamam. Kestik. Şuradan da yine açtım. Ya oyun biter herhalde.
Havaya
Şu an.
İnhibitör havaya uçtu.
Şuraya totem gideyim. De tarayayım.
Kule yerle bir oldu.
Aa, takıldım, minyonlara takıldım. Çekemedim. Ya bir kill alabilseydim iyi olurdu.
Kule yerle bir oldu.
Neyse. Bir de şeye bakalım. Veya hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.